Erdal,
Efendim?
sen bana kırgın mısın?
Yo, niye kırgın olayım?
İş teklifini kabul etmedim diye.
Ha. Yo, yani ben sana bir teklif yaptım. Sen de kendince en doğru olanı seçtin.
Sevindim.
Mine.
Efendim?
Yalnız senden bir iyilik isteyebilirim bir gün.
Anlamadım, nasıl bir iyilik?
Yani zamanı gelince öğrenirsin.
Efe? Nereye gidiyorsun?
Yürüyorum öyle. Eminönü'ne gideceğim. O, o muhteşem konuşma yaptığım yere gidiyorum. Hani yeni caminin orada bir çay içmiştik ya. Oraya gidip bir çay içeceğim.
Nasıl sen o çaycı?
Ben her şeyi hatırlıyorum Aslı. İsmim Efe, soyadım Kaygısız. seksen dokuz Urla doğumluyum. Babamın adı Salih, annemin adı Şükran. Bir tane Metin diye abim var. Bir de Aslı diye kız kardeşim var. Niye ismi Aslı? Çünkü sen ona doğumda yardım ettin diye. Ha bir de arkadaşlarım bana orijinal adam derler. Çünkü olduracağım deyip de olduramadığım bir şey görülmedi daha.
Anne nereye?
Onu bir daha kaybetmeyeceğim Metin. Peşinden gidiyorum.
Geri dönmeyi falan da hiç düşünmedim. En kolayı hafızamı kaybettim demekti. Ondan öyle söyledim. Siz de inandınız. Geri dönsem on yıl falan kitlerlerdi en az bana. Yapmadığım bir şey için onlarca yıl hapis yatamazdım. Hayır. İşte. Hepsi bu.
Hepsi bu mu?
Hepsi bu Aslı.
Efe! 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 Efe dur! Nereye gidiyorsan ben de seninle geliyorum.
Anne yapma lütfen.
Bak, hiç konuşmayacağım. Sadece yanında olmak istiyorum.
Anladım, tamam, seni zor durumda bırakmayacağım, merak etme.
Erdal'cığım bittiyse ben gideyim mi? İşim var da.
Peki tamam, son bir şey söyleyeceğim, ondan sonra git. Larzan harika bir öğretmendir. Yani gözünü açarsan ondan çok şey öğrenirsin. Ama tabii işine yaradığın sürece tutar seni yanında. Ondan sonra bir köşeye fırlatıp atar. Ya bununla da kalmaz, üstüne basıp geçer. Bunu aklından çıkarma, olur mu?
Efendim Larzan Hanım. Tamam, geliyorum hemen. Ee, kusura bakmayın, geldiğinizi bilmiyordum.
Aranızda ne var?
Efendim?
Erdal'la. Aranızda ne var?
Hiçbir şey.
Emin misin?
Evet, sadece arkadaşız.
Madem arkadaşsınız, o zaman sana her şeyini anlatıyordur, öyle değil mi?
Yani her şey değil ama...
Yok canım. Bana ortaklık teklif ettiğini bilmiyorsun yani.
Biliyorum.
Benim kabul etmediğimi de biliyorsun o zaman.
Evet.
Arkamdan bir şeyler çevirdiğinizin farkındayım Mine.
Yok, ben bir şey yapmadım gerçek.
Aa, demek Erdal bir şeyler planlıyor.
Öyle bir şey demedim.
Teşekkür ederim Mine. Gidebilirsin.
Bence yalan söylüyor. Efe böyle bir şey yapmaz.
Yapmış işte Deniz, her şeyi anlattı, duymadın mı?
Polislerden kaçırmış işte.
Tamam da arardı bizi. Polislerden kaçıyorum derdi.
Tamam çocuklar, kapatın artık bu konuyu ya.
Aslıcığım, benim sana bir şey söylemem gerekiyor Efe'yle ilgili.
Su, ben her şeyi biliyorum. Biz Efe'yle az önce karşılaştık. Anlattı.
Kızmayacak mısın bana?
Her şeyin bir vakti zamanı var. Sen bana geri geldin ya. Bir ara kızarım. Hatta gerekiyorsa döverim bile. Abinlerle mi oturuyorsun?
Yok. Bir iki gün kaldım. Eve dönüyorum şimdi.
Yakın mı oraya kaldığın yer?
Aha biraz. Yani gelirsin ya bir ara. Seni tanıştırmam gereken bazı insanlar var.
Kimmiş onlar?
Karım ve kızım.
O ne demek ya? İşte evliymiş ve çocuğu var demek.
Bence o da yalan.
Hiç sanmıyorum. Gittim kapıyı karısı açtı. Kadınla konuştum. Hadi o yalan söylüyor. Ufacık çocuk var yanında. O da mı yalan söyleyecek?
Belki de ondan dönmedi. Yani hatırlamadan önce evlendi kızla, sonra bırakamadı.
Onu bırakamadı, beni bıraktı yani öyle mi?
Aslıcığım bu işin içinde bir iş var biliyorsun değil mi?
Ben artık hiçbir şey bilmiyorum.
Ya öyle mi böyle mi diye düşünmeyi bırakın artık. Efe'yle konuşun. Ya da sen konuş Metin.
Benim onunla konuşacak hiçbir şeyim yok artık. Kendi <laughs> kurtarmak için yıllarca süründürdü bizi. Benden bu kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.